Duru, ne yapıyorsun?
Mega Bird oynuyorum.
Ay ne kadar tatlısınız siz.
Çok tatlılar değil mi? Bak bunlar kardeşler. Bir de onların bir tane daha kardeşi var.
Aa, çok tatlısınız.
Küçükten büyüğe kadar. <laughs> Bu ayağa da kalkabiliyor.
Ablacığım beni banyo ettirir misin? Çok yoruldum lütfen.
Tamam kardeşim.
Götür beni banyo et ne olursun. Evet kardeşim yıkan hadi bakalım.
Şuradan şampuan.
Evet şampuanlayalım. Evet. Bir işe de yaramıyorum sanki ben ama. Evet onu da ben yapayım. Kardeşim yıkayayım.
Şöyle.
Sen uyu ki biz alışverişimizi rahat yapalım olur mu?
Tamam.
Tamam yeter lütfen. Çok uykum geldi.
Uykum mu geldi? Tamam.
Evet. Uyut beni abla.
Tamam hemen.
Uyuturum. Hadi uyut beni artık ya. Uyuttun mu beni ya? Ben neredeyim?
Evet. Buradasın.
Tamam. Aa, abim de masal okuyor. Çok iyi. Teşekkür ederim Duru.
Rica ederim.
Hadi uyusun biz de rahatça gezelim. Tamam.